Kum hakkında bilinmeyen 10 şey. Aa, kum ne kadar yüksek. Aa, hiç de yüksek değilmiş be. Eğer bir torçu alıp yere koyup üstüne herhangi bir taş koyup üstüne bir sürü kum koyarsanız, sonra üstündeki taşı silerseniz kendiliğinden yok olur kum. Neden yok oldu? Neden? Bunun yüzünden. Galiba bunun yüzünden. Farklı şekillerde kumlar vardır. Bir creeper şeklindeki kum. Bir normal kum. İki kum. Üç düz kum. Dört ise kırık kum. İsimlerini buyurdum. Invert'den kumu arayacaksanız kumun yanında başka kumlar da vardır. Dikkat etmişseniz bu kumun üzerinde bir Wither görürsünüz. Wither. Farklı renkler de vardır arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir sürü renk var. Bunun kırık taşı da vardır arkadaşlar. Ben bunların yapışlarını hiç bilmiyorum. Siz kendiniz yaparsınız. Şimdi öbürkü bilinmeyeni göstereyim arkadaşlar. Şimdi turuncu olan arkadaşlar kumları koydum. Bakalım olacak. Hiçbir farkı yoktur arkadaşlar bu kumlarla ilgili. Ve hiçbir fark olmadığı için de aynı kum gibi ekleyebilirsiniz. Kum, kum. Bu da kum, bu da kum, o da kum, o da kum. Kum işte. Eğer gidip NMS 111 yazarsanız arkadaşlar, tıklarsanız bir krallık çıkacak önünüze arkadaşlar. Kum krallığı. Tabii ben bunları yaptım. Kum krallığı çıkacaktır. Altına bakalım. Oo! Böyle şeyler çıkacaktır altında da arkadaşlar. Oo! Aa! Ben bile bilmiyordum arkadaşlar. Biliyor muydunuz? İşte arkadaşlar böyle olur. Eğer alırsanız buraya gelmeyin. Onu diyorum. Başka bir şey demiyorum. <laughs> Deliye bak Allah aşkına, deliye bak ya.
Dur atlayalım. Eğer bir kumu iyice kazarsanız 5 blok sonra önünüze kırık kum çıkabilir. Bak, kırık kum çıktı işte şurada. İşte iyice aşağıya gidelim. Demir çıktı. <laughs> Arkadaşlar, eğer bir kum map'inde doğmuşsanız, bu da diğer bir giz arkadaşlar. Kaydı durmayı unuttum, neyse. Çok aşağı giderseniz size daha faydalı topraklarda yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yani kumda doğdunuz diye böyle bana şey yapmayın. Yani sinirlenmeyin. Bir sürü demir bulabilirsiniz bir müddet aşağı gittikten sonra, tabii maden kazacaksınız o zamana kadar. Arkadaşlar. Öbür bilinmeyene geçelim arkadaşlar. Eğer bir kum map'inde doğmuşsanız, kum yerinde doğmuşsanız, çimliğe doğru giderseniz ve dağlıklara yarısı yok olmuş olabilir. Ve şuradaki bitkilerle kaplıdır arkadaşlar. Şu ağaçlarla ve şu bitkilerle kaplıdır. Aslında bunun nedeni böyle bir tane daha dünyada çöl olmasıdır arkadaşlar. Şeyleri görmüşsünüzdür. Afrika falan, Afrika falan hep böyle çünkü şeyde şeyin yanında arkadaşlar neydi? Çölün yanında falan olduğu için Suudi Arabistan ya da başka yerde hep böyledir arkadaşlar. Bundan da esinlenerek yapılmıştır. Geçelim. Bazen kum yürürken maden falan bulabilirsiniz arkadaşlar. Hiç şaşırmayın. Madenin içinde mutlaka demir olur. Merak etmeyin ama sakın da bir yere kazmayın diyorum. Mesela geliyorsunuz. Dur, şuraları böyle kaplayalım. Bazen böyle oluyor çünkü hep. Kum toplamak istiyorsunuz, olmuyorsunuz. Ah, ben en iyisi buradan kum toplayayım birazcık diyorsun. Şuradan toplayayım, şuradan toplayayım, şuradan toplayayım, şuradan toplayayım. Aa, kaldım içinde diye böyle üzülürsünüz. Yapamazsınız. Canınız gider, ölürsünüz. Dedi. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Daha çok böyle video istiyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Boğuluyorum. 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 Aa.